Etkinliklerimize devam ediyoruz. Şimdi metin üzerinden bir bakalım. Hem özet geçmiş olacağız hem de ne bildiğimizi şöyle bir yoklayacağız. Oo, metnimiz bayağı uzunmuş ama olsun, hemen halledeceğiz. Şimdi buradaki metinle ilgili 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. soruları metinlere göre sıralayacağız. Tamam. 1920'lere gelindiğinde İngiltere sanayi devrini tamamlamış ve Napolyon Savaşları sonucunda Fransa'yı yenerek dünya pazarında rakipsiz duruma gelmişti. Evet, bunu defalarca söyledim. İngiltere sanayi devrimi Fransa ile rekabet halindeydi. Bunu zaten hep biliyorsunuz. Ancak aynı yıllarda sanayi devrimi yaşamakta olan diğer Avrupa ülkeleri de ne yapmış oluyor? Korumacı önlemlerle İngiliz mallarının kendi pazarlarına girmesine engel oluyorlardı. Hemen hatırlatayım bunu. Nasıl engel oluyorlardı? Yüksek vergiler. Engel olmalarının, başarılı olmalarının sebebi daha doğrusu yüksek vergiler koyarak Avrupa ülkelerine İngiliz mallarının dağılmasını engellemiş oluyorlardı. Bu durumda İngiliz ticaret ve sanayi sermayesi Avrupa dışındaki ülkelere yöneliyor. İngiltere 1920'lerde hatta 40'lara kadarki dönemde Latin Amerika'dan Çin'e kadar pek çok ülkede mümkünse yerel halkla anlaşma yaparak, hatta gerektiğinde silah gücüne dahi dayanarak çekinmeden pek çok serbest anlaşma imzalıyor. Bizde de olacaktı. Neydi o? Baltalimanı Anlaşması. Geçtik buradan hemen yan tarafa. Mısır valisi. <laughs> Siz benimle çok dalga geçeceksiniz böyle mali falan derken. <laughs> Mısır valisi Mehmet Ali Paşa, yani meşhur Kavalalı. Mısır'da dış ticareti devlet tekelini almış, elde ettiği gelirleri sanayileşme ve askeri harcamalara yönelmiştir. Dış ticaretteki devlet tekelleri İngiltere'nin Mısır'daki çıkarlarına darbe vururken Mehmet Ali Paşa'nın askeri gücü Osmanlı saltanatını dahi tehdit eder duruma geliyor. Aslında burada Kavalalı ne yapmış oluyor arkadaşlar? Kavalalı'nın burada yapmış olduğu aslında bir nevi devlet içinde devlet olmuş oluyor aslında arkadaşlar. Osmanlı buna müsaade eder mi? Etmez. Ki etmeyecekti zaten. Mehmet Ali Paşa'nın orduları karşısında uğranılan yenilgilerden sonra Osmanlı Devleti yalnızca Mısır değil Suriye'yi, hatta Anadolu'nun bir bölümünü de kaybetmekle karşı karşıya. Çünkü Kavalalı'nın ilerleyişi söz konusu olur diye. Bir yandan da Mehmet Ali Paşa, öte yandan Rusya'nın artan nüfus karşısında Osmanlı yönetimi İngiltere'ye yaklaşmakta buluyor çözümü. <clears throat> Hemen Baltalimanı Ticaret Antlaşması metnine de bakalım. Reşit Paşa'yla İngiliz elçisi Ponsonby iki devlet arasında yeni bir ticaret anlaşması ki bu Baltalimanı Antlaşması. Bu anlaşma aynı yıl Fransa ile ve Avrupa ülkeleriyle evet imzalanıyor mu? İmzalanıyor. Bunu zaten anlatmıştım ben size. 1838 öncesinde uygulanan 7 vahit, yani işte 7 anlaşma olarak adlandırılan düzende devlet bir malın herhangi bir yöredeki dış ticaretini, özellikle ihracatını özel bir kişinin eline bırakabiliyordu. Bazı ürünler de Osmanlı'da ihracat yasaktı. İşte buğday gibi, ipek gibi değerli şeyler aslında. Hani özellikle de bazı gıda maddelerinde arkadaşlar bunlar ihracatı yasaktı. Savaş dönemlerinde de zaten şurada denmiş, ham maddelerin ya da gıda maddelerinin darlığının çekildiği yıllarda, hatta özellikle savaş yıllarında bu ihracatı yasaklayabiliyordu. Savaş dönemlerinde maliyeye ek gelir sağlamak amacıyla dış ticarette olağanüstü vergiler uygulanıyordu. Yani çok yüksek vergiler uygulanıyordu. Zaten Osmanlı Devleti'nin en çok vergi kaynağı neydi? Vergilerdi. Vergi cennetidir Osmanlı. Balta Limanı Anlaşması'yla bu olağanüstü vergilerden, yani dış ticaretteki olağanüstü vergilerden hatta toplanmasına ya da sınırlanmasına uygulanması hakkından vazgeçildi. Yani ne diyor adam? Diyor ki ben diyor seninle bir anlaşma yaptım. Sen benden dış ticarette yüksek vergi alamayacaksın. Ülke içerisinde istediğim yere dağıtırım diyor. Osmanlı da buna tamam diyor. 1838 öncesinde Osmanlı Devleti hem ithalat hem ihracat üzerinden %3 oranında gümrük vergisi almaktaydı. Yani az bir vergi alıyor. Ayrıca yerli yabancı tüccarlar mallarını imparatorluk içinde bir bölgeden diğerine taşırlarken %8 oranında bir iç gümrük vergisi ödemek zorundaydı önceden. Balta Limanı Anlaşması'yla daha sonradan ihracata uygulanan bu vergiler %12'ye çıkıyor arkadaşlar. Kime uyguluyorlar bunu? Dışarı satışta. Yani Osmanlı kendi ürününü satarken %12 vergi ödemek zorunda kalıyor. Önceden neydi? %3'tü. Sonradan %12'ye çıktı. Yani sen malını satarken karşı diğer devlete daha fazla para ödemek durumundasın. İthalattan alınan vergi ise %5 oranında oldu arkadaşlar. %8'den %5'e düştü. Ayrıca yerli tüccarlar iç <clears throat> gümrükleri ödemeye devam ederlerken yabancı tüccarlar bu uygulamanın dışında bırakılacaktı. Yani yerli tüccarlar bir şehirden bir şehire ürünlerini götürürken hala vergi ödemeye devam ediyorlardı. Hatta Osmanlı, daha önce söylemiştim, Osmanlı'da bir şehirden bir başka şehire mal taşınırken dahi vergi ödeniyordu demiştim hatırlarsanız. Ama bu yabancı tüccarlar için artık geçerli değildi çünkü yüksek imtiyazlar verildi. Bu da onlardan bir tanesi. Anlaşma imzalandıktan sonra Avrupa devletleri gümrük vergilerini düşük düzeylere indirmek için elverişli bir ortam beklediler. 1860-61 yıllarındaki mali bunalım ve Lübnan siyasal bunalım sırasında Osmanlı Devleti ihracattan alınan gümrük vergilerini %1'e düşürdü. Şimdi burada Lübnan'dan küçük bir şekilde size bir <clears throat> bahsedeyim. Arkadaşlar Cebel Lübnan denen bir olaydır bu. Hemen yazayım şuraya siz Aklınızda görsel olarak da tuttuğum Cebeli Lübnan. Burada ne oluyor arkadaşlar? Burada bir mezhep çatışması var. Aslında burada bir Hristiyan-Müslüman çatışması var. Tanzimat'la birlikte ne oluyor? İşte yabancı tüccarlara, gayrimüslimlere geniş haklar ve yetkiler tanınıyor. Bundan dolayı, yani yabancı tüccarlara tanınan haklardan dolayı bölgelerde işte yerli halkın ve yerli tüccarların bazı isyanları olacak. Daha doğrusu yerli üreticilerin bazı isyanları olacak. Tam da burada Lübnan'da böyle bir çatışma vardır arkadaşlar. Tanzimat'ın eski etkisiyle beraber olmuştur. <clears throat> Burada da bir Müslüman ve Hristiyan çatışması olduğunu bilin arkadaşlar. Bunun temeli neye dayanıyordu? Bunun temeli Tanzimat'la birlikte yabancı tüccarlara çok fazla geniş yetki ve haklar verilmesine bağlanıyor. Şimdi metni okuduk. Bir bakalım sorularına. <clears throat> Ne istiyor bizden? Yukarıdaki bilgilere göre 1838 Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nın imzalanmasını nasıl açıklarsınız? Zaten anlatırken birazcık da açıklamıştım. Şimdi Osmanlı'da siyasi ve askeri bir bunalım var arkadaşlar. Bu sırada bazı sorunlar yaşanıyor. Kavalalı olayını biliyorsunuz değil mi? Burada hemen şöyle yazalım. Ya da bunu yazmayayım. Az önce yazmıştım zaten. Mısır'daki olaylar, Kavalalı Mehmet Paşa'nın çıkardığı isyan sonucundaki yaşanan olaylardan dolayı İngiltere ile yakınlaşmak durumunda kalıyor Osmanlı. Bundan dolayı da işte İngiltere'de Rusya'ya karşı Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü korunmayı istiyor. Çünkü orayı bir pazar olarak, yarı pazar, açık pazar olarak kullanacak. Yarı sömürgesi haline getirecek. Bu sebepten dolayı aslında bir ticaret anlaşması yapılıyor. Osmanlı kendi toprak bütünlüğünü korumak için de aynı zamanda İngiltere ile böyle bir anlaşma yapıyor. Yani ne yazabiliriz şuraya? Hemen yazalım. Osmanlı Devleti siyasi ve askeri sorunlar yaşıyor, değil mi? Bundan dolayı ne yapıyor? İngiltere ile yakınlaşıyor. Neden dolayı? Toprak bütünlüğünü sağlamak amacıyla. Aynı zamanda İngiltere de Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü sağlamak istiyor arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi az önce burayı bir açık pazar, yani yarı pazar olarak kullanacak. Toprak bütünlüğünü sağlamak. Çareyi nerede buluyor? Çareyi İngiltere ile yakınlaşmakta buluyor. Bundan dolayı da İngiltere'ye bazı ödünler veriliyor. 1820. İngiltere 1820'lerden itibaren nasıl bir dış politika izliyor? Arkadaşlar İngiltere neydi? Sanayisi geliştiği için ham madde arayışına düşmüş bir ülkeydi. Bundan dolayı da zaten kapitalist bir ülkeydi. Bunu biliyoruz, kapitalist bir ülke olduğunu. Aynı zamanda emperyalist bir ülkedir arkadaşlar. Emperyalizmle kapitalizmin daha önce tanımını defalarca yaptım. Yani ülkelerin ham maddesini kullanıp Aynı zamanda kendi kültürüyle, işte dini yapısıyla, konuştuğu diliyle o bölgeyi etkin altına, yani etkisi altına almaya çalışan ülkelere emperyalist ülkelerdir. İngiltere de tam da öyle bir ülkedir arkadaşlar. Sömürgecidir ve emperyalist bir ülkedir. Bundan dolayı politikası da sömürgeci ve emperyalist bir politikası vardır. 1838 Baltalimanı Antlaşması. Bu cümleyi ne kadar çok kurdum acaba? <laughs> 1838 Baltalimanı Antlaşması artık zihninize yer etmiştir. Şuraya yazılmıştır. 1838 Baltalimanı Antlaşması. Baltalimanı Ticaret Antlaşması. Ben kısaltarak söylüyorum ama. Neyi soruyor bize burada? Kolaylaştıran ve zorlaştıran durumları soruyor. Baltalimanı Antlaşması'yla. Şimdi neyi kolaylaştırıyor? <clears throat> Osmanlı açısından bakıyoruz tabii buna. Bu anlaşmayla beraber Avrupalı ülkelerden, daha doğrusu İngiltere'den Osmanlı ülkesine ithal mal gelmeye başlıyor. Bu neyi kolaylaştırmış oluyor? İthalatı. İthalatı kolaylaştırıyor. Daha sonrasında yabancı tüccarlardan bahsettik. Yabancı tüccarların Osmanlı ülkesine mal getirmesinden bahsettik. Bu zaten ithalat ama yabancı tüccarların Osmanlı pazarlarına girip hatta yerli üreticiden daha fazla satış yapmasından bahsetmiştik. Yani yabancıların Osmanlı pazarına girmesi. Başka ne olabilir? Şöyle bir düşünelim, genel anlamda düşündüğümüz zaman bu yabancılar işte Osmanlı topraklarına giriyorlar. Burada kolaylıkla nelere ulaşıyorlar? İngiltere'nin az önce sömürgeci bir devlet olduğunu söylemiştim. Emperyalist bir devlet olduğunu söylemiştim. Neye ihtiyaç duyuyor sanayisi gelişmiş olan bu ülke? Üretim yapabilmek için ham maddeye ihtiyaç duyuyor. Değil mi arkadaşlar? Daha fazla üretim için ham madde lazım. Bundan dolayı yabancıların işte Osmanlı topraklarındaki ham maddeleri işte kolaylıkla almasına sebep oluyor bu da. Yine yabancılar Osmanlı topraklarındaki ham maddeyi ne yapmış oluyorlar? Kolaylıkla alabiliyorlar. Evet. Alabilmesini kolaylaştırmış oluyor. Ama zorlaştırdığı şeyler de var tabii ki de. Bunlar da neyi zorlaştırıyor arkadaşlar? İşte Osmanlı ülkesine gelen bu İngiliz tüccarların ağırlıkta olduğu bir durum var. Bu yeni tüccarların Osmanlı içerisinde ticaret yapmasına engel oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen yazalım. Yeni tüccarların ticaret yapabilmesine engel oluyor. Çünkü aslında bir nevi tek elinde bulunduruyor İngiltere Osmanlı ülkesindeki ticareti. Çünkü en çok üretim yapan kendisi. Diğer ülkelerde de çok fazla üretim var. Bunu sadece İngiltere üzerinden konuşuyoruz ama zamanla Avrupa ülkelerinin bir açık pazarı haline gelmeye başlayacak Osmanlı. Biz burada sadece Balta Limanı üzerinden değerlendiriyoruz. Sadece Osmanlı'da İngiliz malları yoktur arkadaşlar. Avrupa ülkelerinden, Avrupa ülkeleriyle daha sonradan yapılan bazı ticaret antlaşmaları var. Tıpkı Balta Limanı Antlaşması gibi tüm Avrupa malları artık Osmanlı ülkesinde cirit atmaya başlayacak. Zorlaştıran diğer bir unsur ne olabilir? Zorlaştıran diğer bir unsur şu. Bir önceki işte metnimizde bahsettiğimiz vardı ya, ek vergi gelir savaş dönemlerinde ne yapıyordu Osmanlı? Yüksek vergi koyabiliyordu dış ticarette. Fakat Balta Limanı Antlaşması ile beraber bunu artık geri çekmek zorunda kaldı. Yani savaş dönemlerindeki bu iç ve dış ticaretten vergi alamaz, kazanamaz hale geldi. Bunu da hemen yazalım. Savaşlarda ek gelir elde edilmesi zorlaştı. Yukarıdaki bilgilere göre 19. yüzyılda Osmanlı-İngiliz ilişkileriyle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Ay, o kadar çok bahsettik ki İngiltere'nin Osmanlı topraklarını açık pazar halinde kullanılması falan diye. Ben bunu direkt işaretliyorum arkadaşlar. Direkt işaretliyorum. Bunu düşünmeniz bile yani bana haksızlık. B seçeneğine bakalım. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü tek başına koruyamadı. Neden Balta Limanı Antlaşması imzalamıştı? İşte Kavalalı Mehmet Ali Paşa olayı var. Şuraya yazalım. Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Ne oluyor? İşte Ruslarla ilgili bazı sorunlar var. Osmanlı toprak bütünlüğünü koruyamaz hale geliyor. Bundan dolayı İngiltere'ye yakınlaşıyor dedik. Bu Balta Limanı Antlaşması'nın temeli aslında İngiltere'ye yanaşmak zorunda kalmasıydı Osmanlı'nın. Tek başına koruyamıyor mu? Evet, koruyamıyor. Bu da doğru. Osmanlı ekonomisinin zayıf olduğunu zaten buradaki tüm gelişmelere bakarak anlayabiliyoruz. Çünkü artık ithal mallar Osmanlı pazarlarını egemen hale gelmiştir arkadaşlar. İthal mallar Osmanlı pazarlarında çok sayıda yer alır. Osmanlı'nın İngiltere'den ham madde ithalatı yapıp İngiltere'ye mamul madde ihracatı yaptı. Söylerken bile okuyamadım. <laughs> Söylerken bile okuyamadım. Yani bu direkt ben yanlışım. Bak ben yanlışım diye bağıran bir cevap. Osmanlı İngiltere'den ham madde alamaz. Çünkü Osmanlı'nın bir sanayisi yok. Bu ham maddeyi işleyemez. Ham madde ithalatı yapıp İngiltere'ye satması mümkün değil. Mamul madde ihracatı yapmıyor arkadaşlar. Osmanlı kendi ürettiği malları dahi yetemez haldedir. Tam tersi aslında İngiltere Osmanlı'dan ham madde alıp buraya mamul madde ithalatı yapıyor. Ham maddeyi Osmanlı'dan alıp mamul madde Satış yapıyor. Yani mamul madde nedir burada? Mamul madde işlenen üründür, yani işlenen ürün. Ham maddeyi alırsınız, işlersiniz, onu bir güzel hale getirirsiniz. O mamul üründür, yani mamuldür. Mamul ürün ayrı şeydir. Bakalım en seçeneği ne deniyor? Karşılıklı denge politikası izledikleri doğru. Evet, burada ticaret anlaşmaları yapılıyor. Bir takım işte ticari faaliyetler gidiyor. Denge politikası var mı? Var. Bu durumda cevap D seçeneği. Hemen geçelim bir sonraki sayfamıza. <clears throat> 1838 Balta Limanı Ticaret Anlaşması. Aşağıdaki savaşların hangisinde Osmanlı ekonomisinin ek gelir elde etmesini engellemiştir? Şimdi Osmanlı'da biliyorsunuz ki arkadaşlar sürekli savaşların olduğu bir dönem var. Bu savaşların olduğu dönemde işte Balta Limanı Anlaşması'ndan az önce bahsettim ya, savaşlarda işte gümrüklerden ek gelir elde edemiyor, bundan vazgeçmek durumunda kalıyor. Böyle şartlar olmuştu. Ek gelir elde edemediği için dış ülkelerden borç almaya başlayacak. İngiltere'den borç alacak Osmanlı. Ve ilk borcunu nerede alıyor demiştik? Kırım Savaşı ile alıyor arkadaşlar. Kırım Savaşı ile İngiltere'den borç alıyor. Ne zaman? 1854 yılında. Yani burada bunu işaretliyoruz. Bakalım şöyle bir sonraki sorumuza. Yine Balta Limanı Ticaret Anlaşması. Balta Limanı Ticaret Anlaşması ile ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Hangisi söylenemez? Sanayi devriminin Osmanlı üzerindeki sonuçlarından biri olması doğru mu? Elbette ki doğru. Zaten her şeyin başı sanayi devrimi. Bu doğrudur arkadaşlar. Avrupa sanayi ürünlerinin Osmanlı pazarlarına kolaylıkla girmesine yol açtı mı? Tabii ki de yol açtı. <laughs> Bunu söylenebilir. Osmanlı Devleti'nin ekonomik sorunlarının çözülmesini sağladı mı? Yani böyle bir şey olamaz. Osmanlı Devleti'nin ekonomik sorunları zaten çözülebilecek bir boyutta değildi. Çünkü sanayisi gelişmedi, teknolojisi gelişmedi. Osmanlı pazarlarına kolaylıkla Avrupa sanayi ürünleri girerken, Osmanlı kendi ürettiği ürünleri dahi satamazken ekonomik sorunların çözülmesi mümkün değildir. Yani burada aradığımız cevap 3 öncülündeki seçenektir. Yani C seçeneğidir. Bakalım 7. sorumuza. <clears throat> 1838 Balta Limanı Ticaret Anlaşması evet imzaladı Osmanlı İngiltere. Peki amaçları hangisine doğru verilmiştir? Arkadaşlar şöyle baktığımızda Osmanlı'nın amacı siyasal sorunlarda İngiltere'nin desteğini almak mı? Aslında evet kısmen var ama bu <clears throat> toprak bütünlüğü konusunda diyebiliriz bunu. Sadece siyasal konular değil, Çoğunlukla ticari konularda, yani desteğini almak istemişti Kavalalı'ya karşı ama tek sebep bu değildir. Şuna bakalım, Osmanlı Devleti'nin demokratik değerlerini getirmek mi? Hayır, kesinlikle değildir. İngiltere'nin desteğini almak istiyor Osmanlı. Kavalalı olayında ya da belli konularda toprak bütünlüğü için. Bu doğru, fakat Osmanlı Devleti'ne demokratik değer getirmez İngiltere. Bunu amaçlamamıştır. Osmanlı topraklarını bir açık pazar halinde kullanmak için, ham maddesini yağmalamak için bu anlaşmayı imzalamıştır. Yani bu değildir. <clears throat> Osmanlı liberal değerleri benimsemek. Yok, böyle bir amacı yoktu Osmanlı'nın. Çünkü liberalizm görüşü daha Osmanlı'da hakim değildi. Hala bolluk ekonomisi diyeceğimiz, üretimin fazla olsun diyebileceği bir ekonomi vardı ki onu da yapamıyordu artık. Sadece ithal mal cenneti haline gelmişti. Liberalizm nedir? Liberalizmi de şöyle hemen hatırlatayım ben size. Yani kelime olarak özetle şöyle: bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Yani herkes her istediğini alsın, satsın, al sat, ekonomiye can ver şeklinde. Özetle bunu diyebilirim size. Osmanlı Devleti'nin yıkılışını sağlamak mı istiyor İngiltere bu anlaşmayla? Hayır, kesinlikle böyle bir şey istemiyor. Çünkü zaten ham maddesini kullanıyor. Buradaki halka satış yapıyor. Neden yıkılmasını istesin? Toprak bütünlüğünü sağlamak istiyor aksine. <clears throat> Ve Rusya'ya karşı. Rusların ilerleyişini durdurmak istiyor. Osmanlı ülkeye yabancı sermaye çekerek ekonomiyi canlandırmak istiyor mu? Yani ülkeye yabancı sermaye çekiyor mu? Evet, çekiyor. Fakat ekonomiyi canlandırabiliyor mu? Hayır, ekonomiyi canlandıramıyor. Çünkü yabancı sermaye burada yatırım yapmıyor. Osmanlı Devleti'nde yatırım yapmıyor. Sadece burayı bir pazar olarak kullanıyor. Yani burayı bir araç olarak kullanıyor. Osmanlı ekonomisine destek vermiyor. Aksine Osmanlı ekonomisini zayıflatıyor. Çünkü ithal mallar var. Bundan dolayı. Osmanlı sınırları içindeki azınlıkları ayaklandırmak mı istiyor İngiltere? Hayır, şu an için böyle bir amacı yok. Osmanlı topraklarında Rusya ve Fransa faaliyetlerini engellemek istiyor mu Osmanlı kendi topraklarında? Aslında Fransa'nın engellemek istiyor. <clears throat> Yani Rusya'nın da engellemek istiyor. Şöyle, Kavalalı Mehmet Ali Paşa olayında İngiltere'den yardım istemişti Osmanlı. Bundan dolayı İngiltere'nin desteğini almak istediği için hani Ruslarla arasına belli bir mesafe koydu. Keza Fransa da sanayisi gelişmiş bir ülkeydi. Fakat bunların faaliyetlerini engellemek istediği için İngiltere'ye yanaştı. Şimdi emperyalizmi dünyaya yaymak istiyor mu İngiltere? Evet, yaymak istiyor, bu doğru. Burada hiç tartışılacak bir şey yok. Osmanlı'nın siyasal ve askeri bunalımlarda İngiltere'nin desteğini almak istemesi var mıdır? Kesinlikle vardır. Bundan dolayı zaten İngiltere'ye yanaşıyor. Baltalimanı Anlaşması'nın sebebi buydu. İngiltere'de yeni pazar ve ham madde kaynakları elde etmek istiyor mu? Evet, yani alan razı, satan razı arkadaşlar.
Doğru seçenek E seçeneği. Şöyle bir geriye dönüp bakın. Geriye dönüp bakmakta fayda var. Zaten yaptığımız testler, işte hatırlatmalarımız, etkinliklerimiz şöyle bir genel tekrar için uygundur. Üniteyi özetler niteliktedir. Her detayı hatırlayamayabilirsiniz. Bundan dolayı sakın endişe etmeyin. Konunun gidişatına göre, sorunun gidişatına göre yorumlama yapmaya çalışın. Sizlere benden tavsiye. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda hemen geliyorum. Hoşça kalın.